Tokyo'dan herkese selamlar. Yotsuya Yonchome tarafındayız şu anda ve güzel bir yürüyüş yapıyoruz. Nereye gidiyoruz? Shinjuku Garden'a gidiyoruz. Shinjuku Gyoen National Garden. Burada sakura görmeyi umuyoruz ama görmesek bile güzel, ünlü bir bahçe, ünlü bir park ve burayı gezmek istiyoruz. Yotsuya Yonchome tarafından yola çıktık. Yürüyüşümüze başladık metrodan indikten sonra ve bu cadde üzerinden şu anda devam ediyoruz. Parka girmemize, Gyoen Park'a girmemize yaklaşık 5-6 dakikalık bir yürüme mesafesi var. Güzel yolda beraber yürümek istedim sizlerle birlikte. Dün çok fazla yağmur yağdı. Aslında yağmurda fotoğraf planım vardı. Tokyo'da biliyorsunuz bu çok meşhur bir olay fotoğrafçılar arasında ama çok üşüdük gün içinde. Ayaklarım ıslandı. Hiç durmadan yani bir saniye ara vermeden yağmur devam etti bütün gün. Öyle olunca akşam erken otele döndük ve dinlendik. Şu an bulunduğumuz, yürüdüğümüz yer Shinjuku City. Yani Shinjuku ilçesinin içinde. Hava bugün güzel ama yani serin, güneşe aldanmamak lazım. Saat şu anda 13.05. Yaklaşık 20-21 derecelik bir hava var ama gölgede biraz serinliyor. Yani akşam büyük ihtimalle üşütür. Buradan karşıya geçeceğiz.
Yaklaşık 2-3 dakikalık bir yürüme mesafesi görünüyor giriş kapısına. Bakalım, ilk kez yürüdüğümüz bir yol. Beraber keşfediyoruz. Sola döndüğümüzde karşımıza çıkması gerekiyor. Bakıyoruz.
하루도 빠짐없이 뛰고 있어. 하루를 빠짐없이 좀 그건 좀 힘들어.
Böyle büyük şehirlerin içinde Güzel büyük parkların olması bence çok büyük bir ihtiyaç. Hepsi böyle yürüme mesafesinde çok büyük parklar var. Bizim otel tarafında da yürüme mesafesinde yine çok böyle büyük, geniş, yanından nehir geçen park vardı. Hemen hemen yani Tokyo'da da birçok bölgede bu şekilde çok güzel parklar var. Bu park ücretli bir park. Kişi başı 500 yen olması lazım, yani yaklaşık 100 lira. Şimdi bu kapıdan biletlerimizi alacağız. Daha sonrasında içeride buluşalım tekrar. Biletlerimizi aldık. Şuradan giriş kapısından giriş yaptık. Şimdi parkın içinde dolaşıp keşfedeceğiz. Bakalım. Bir güneş açıyor, bir güneş kapanıyor. Onun için kamera ışığım çok değişiyor ben manuelde çektiğim için ama otomatiğe aldım şu an çünkü sürekli ya çok parlayacak ya karanlık olacak. Onu sürekli ayarlamam gerekecek ama yürürken bu mümkün olmadığı için böyle otomatik modda, pro modda değil de oto modda devam edeceğim videoya. İnşallah güzel olur görüntü. Yani parka da giriş ücretli mi olur arkadaş diyebilirsiniz ama böyle özel parklar, bu uygulama Avrupa'da da var bazı yerlerde, İngiltere'de de var. Yani ücretli oluyor. Bence de çok yanlış bir uygulama değil.
Hava mis gibi. Böyle bu kadar kalabalık, yoğun bir şehrin ortasında böyle büyük büyük parklar. Çok güzel yani. İnsanlar burada pikniklerini de yapıyorlar. Tabii yani yeme içmelerini tamamladıktan sonra çöplerini topluyor birçoğu. Çöp kutusuna atıyorlar. Yani ben herhangi küçücük bir çöp parçası göremiyorum hiçbir yerde. Şu ileriden böyle gökdelenlerin gözükmesi biraz tabii Central Park'ı akla getiriyor. Japonya'da ve Asya'nın genelinde böyle güneşte insanlar şemsiyeyle gezdiğini çok sık görüyorsunuz. Bunun iki sebebi var. Birisi hem ultraviyoleden kendilerini korumak. Çünkü Japonya üzerinde konuşacak olursak genelde oldukça beyaz tenli ve güneşe maruz kaldıklarında çabuk yanan cilt yapılarının olması. İşte güneşin yine zararlı etkilerinden hani erken yaşlanma, kırışıklık görünmemesi, onları engellemek. Onun için şemsiye ve şapka çok fazla ve güneş kremi. Sürekli güneş kremi sürüyorlar. Bir de Yani Asya toplumlarında biraz böyle beyazlık daha ön plana çıkıyor. Yani tam böyle doğru kelimeleri seçmek istiyorum ama daha beyaz olmak istiyorlar. Hani bizde güneşlenme kültürü vardır veya Avrupa'da, Amerika'da hani böyle sunbathing veya işte güneşlenip daha bronzlaşmak veya solaryuma gitmek. Burada tam tersi, burada da beyazlaşmak için hem kendilerini güneşten koruyorlar hem de o productlar kullanıyorlar. Yani beyazlatıcı ürünler. Çok büyük bir park burası. Şu an bilinçsiz, rastgele yürüyüp keşfediyoruz. Şurada harita var. Biz Okido Gate'ten girdik. Ve şu an neredeyiz acaba? Shinjuku Gate'i de geçtik. You are here diyor. Evet, buradayız. Şöyle bir bakalım. Formal Garden, Landscape Garden, Japanese Traditional Garden. Buradan sağdan yürüyüşümüze devam ettiğimizde herhalde onları göreceğiz. Okuduğum kadarıyla bu parkta 3 tip bahçe var. Bir tanesi gördüğünüz o Japon traditional, geleneksel bahçesi. Bir diğeri Fransız tarzında, daha işte güllerin olduğu bir Fransız bahçesi. Bir tanesi de yine Western tarzı, batı tarzı bir bahçe. Burada da bir Starbucks var. Starbucks kuyruğu. Yani Japonya gibi yerde bir insan Starbucks'ta kahve içmek için niye kuyruğa girer bilmiyorum. Belki yani parkta çok canları kahve çekmiş olabilir ama çok makul gelmiyor bana. Yani çok daha iyi kahve alternatifleri var. Ama keyifli bir Starbucks'mış yani oturması falan, şu karşısı nehir. Çok güzel bir park manzarası.
Evet, burada resim yapan bir hanımefendi görüyorsunuz. Yaprakları resmediyor. Sulu boya sanıyorum. Çok çok güzel bir görüntü. Neden Starbucks kahvesini kötüledin diyebilirsiniz. Yani Starbucks şöyle anlatayım çok kısa. Yine güzel, çok güzel bir konsept. Bir kere dünyada kahve kültürünü özellikle sosyalleşme ile kahvenin birleştirilmesini sağlayan, kahveyi, yani sadece kahve içmek değil, aynı zamanda çok güzel çalışma, sosyalleşme ortamları oluşturan bir konsept geliştiren müthiş bir girişim. Ben de Starbucks'ta kahve içiyorum yani hala. Çünkü bazı yerlerde çok güzel böyle konseptleri oluyor. Ama hani kahve açısından, yani kahve kalitesi açısından maalesef bir standartta, yani belirli standartta bir kahve içmek istiyorsanız evet, Starbucks'ın kahve standardı çok şaşmaz. Ama daha iyi bir kahve, daha üst düzey bir kahve içmek istiyorsanız şöyle anlatayım. Yani içtiğiniz çekirdeklerin aromasına varmak, onların size ne diyeyim, yani bahşettiği aromaları size, yani onu almanızı, o kokuları, o baharatları, o aromaları almak istiyorsanız kahve içerken bunu Starbucks'ta yaşamanız çok mümkün değil. Bunun birkaç sebebi var. En önemlisi kavurma dereceleri. Kahveleri biraz normalden fazla kavuruyorlar. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü dediğim kahveyi bir standarda oturtabilmek için. Çünkü bazı zaman yani kahvenin çekirdeği çok kaliteli olmayabilir, içinde çürük olabilir, bozukluk olabilir. Ama kahveyi belirli bir oranda fazla kavurduğunuz zaman, yani belirli bir oranın üzerinde, bu da kahve tadını standartize bir hale gelmesini sağlıyor.
Ama o aromaları da almanız gereken o unique aromaları almamanıza sebep oluyor. Onun için doğru düzeyde kahveyi kavurmak lazım. Starbucks o normalin üzerinde kavuruyor. Yani gittiğinizde baktığınızda zaten çekirdeklerin ne kadar koyu olduğunu, koyu kavrulmuş olduğunu göreceksiniz. Bu da dediğim gibi eğer kahvede bir pürüz varsa, bir hata varsa bunu örtmek ve kahveyi olabildiğince standart bir hale getirmek. Ama işte hani Guatemala içiyorsanız, Etiyopya içiyorsanız, hani sallıyorum Sumatra içiyorsanız bunların arasındaki farkları Starbucks'ta kahve içtiğiniz takdirde çok fazla anlayamazsınız. Şurada çok büyük bir balık görüyorum. Sazan gibi. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama ona bakıyorum bir saattir. Ne yapacak diye. Çünkü hareketsiz orada duruyor. Bilmiyorum gözüküyor mu? Ha, kocaman yani. Bir 3 kilo vardır büyük ihtimalle o balık. Burada insanlar resim yapıyor yine. Yani çok güzel hava, çok güzel bir ortam. Ne güzel resim yapıyorlar. Şöyle yine bir gözlem Japonya'da zaten yine bilinen bir şey. İnsanlar çok fazla gürültü yapmıyor toplu ortamlarda. Genelde böyle sessiz sakin her yer. Huzur verici. Evet, şurada balıklara bakın. Kocaman. Burada da herkes oturmuş resim yapıyor. Ne kadar güzel bir aktiviteymiş. Çok hoşuma gitti. Bakın. Hepsi sulu boya resim yapıyorlar.
Burada böyle birçok bitkinin, ağacın ve çiçeğin önünde ismi yazıyor, özellikleri yazıyor ve orada QR kodu okutursanız daha detaylı bilgiye ulaşmanızı sağlayacak bir linke yönlendiriyor sizi. Sağ tarafta Japanese Traditional Garden diyor. O tarafa doğru gidelim. Orada da büyük ihtimalle bitiririz videomuzu.
All of the trips
Sağ tarafı işaret ediyor tabela. Tekrar böyle gidelim. Tokyo'ya gelirseniz tavsiye edilir. Çok güzel bir park. Giriş ücreti 500 yen. Yani yaklaşık 100 TL. Ama eğer hava güzelse bence gayet değer. Ki biz daha çok küçük bir kısmını gezdik. Çok büyük bir park.
Evet, sol tarafı gösteriyor. Bugün buradan tekrar Shinjuku merkez tarafına gideceğiz. Öyle planlıyoruz. Belki oradan yine Shibuya'ya gideriz. Yine hem belki fotoğraf ve video yaparım hem de biraz alışveriş işleri var. Artık burada son iki günümüz. Evet, burası olsa gerek. Geleneksel Japon bahçesi. Çünkü şöyle baktığım zaman Kyoto'daki İmparatorluk Sarayı'nın bahçelerine çok benziyor oradaki mimariye. Birazcık daha ilerledikten sonra yavaş yavaş videomuzu kapatacağım. Bu yürüyüşü yine benimle birlikte yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Güzel, keyifli bir yürüyüş oldu. Daha önce tek başıma yürümediğim bir rota sonuçta. Beraber keşfettik.
Shinjuku Gyoen Parkı'ndan, Tokyo'dan herkese çok selamlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.